Alina, ödevlerimize başlayalım, tamam mı? Bakalım ödevlerimize. Evet, kırmızı renk boyamayla başlayalım. Alinacığım, elmayı hangi renkle boyamak istersin?
Bu da.
Hangisiyle?
Bu da.
Evet, tamam. Elmayı boyayalım. Hadi. İçini tamamen doldur, tamam mı? Hadi boya boya. Evet, çok güzel oluyor. Şimdi kirazı hangi renkle boyamak istersin?
Bu da.
Hadi al boyanı bakalım. Onunla mı boyayacaksın?
Evet.
Hadi boyayalım kirazımızı. Bizi boyuyoruz. Hangisiyle boyayacaksın?
Bu.
Bununla mı?
Evet.
Hadi boyayalım o zaman çileğimizi. Bakayım. Ay çok güzel boyadım. Biraz daha boyar mısın?
Evet.
Efendim. Çok güzel oldu. Biraz daha boyar mısın? Mi? Beğendin mi? Güzel oldu mu? Uğur böceğimizi boyayacağız. Hangisiyle boyamak istersin? Onunla mı boyamak istersin? Tamam. Hadi Uğur böceğimizi boyayalım. Hadi bakalım boyayalım. Uğur böceğimizi boyuyoruz ama. Güzelce. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Çok güzel boyadın Alina. Evet, biraz daha boyar mısın?
Evet.
Biraz daha burayı boyar mısın lütfen? Çok güzel oldu. Beğendin mi? Evet.
Hadi boya bakalım. Hayır, akrebi boya. Hadi böyle tut kalemini. Tamam mı? Çok güzel oldu. Biraz da buralarını boyar mısın? Burayı da. Şimdi burayı da. Alina, ilk ödevimizi bitirdik. Ödevini beğendin mi?
Evet.
Alinacığım ödevini bitirdin. Alkış sana. Aferin benim kızıma. Şimdi ikinci ödevimize geçelim, tamam mı? Anneciğim, burada sağlıklı yiyeceklere şöyle ben sana bir tane göstereyim. Şöyle çarpı yapacağız. Tamam mı? Tamam mı Alina? Şimdi kalemimizi alalım. Dur, bekle. Hangisini işaretlemek istersin? Başka? Başka? Hangisi başka? Dur bir saniye bekle. Başka? Aferin. Hadi bir tane daha işaretle. Başka hangisi? Hadi seç bakalım hangisi başka? Hadi işaretliyoruz. Hadi bak şimdi hangisini işaretliyorsun başka? Kola mı? Ama kola hiç sağlıklı bir içecek değil. Bak burada elma var. Elmayı işaretleyebilirsin. Başka? Bak burada portakal suyu var. Onu işaretleyebilirsin. Tamam. Başka? Anneciğim balığı işaretleyebilirsin. Bakalım Alina neleri işaretlemiş? <gasps> Aa, bitti mi ödevin? Alinacığım bu ödevimizde karpuz çekirdeği bir tane olanı işaretleyecekmişiz, tamam mı? Sen kalemini al, ben sana göstereyim, olur mu? Bekle bir. Bekliyoruz. Bak şimdi buradan başlıyoruz. Bak bunda bir tane çekirdek var. Bunda 5 tane var. Bunda da 5 tane var. Buna çarpı yapacağız. Hadi gel. Buna böyle çarpı yapacağız. Aferin benim kızıma. Şimdi Şuraya. Hı. Şöyle yap bak. Çubuk çek şöyle. Çek. Hadi. Şöyle çek. Alina bak bana bak. Alina.
Bak.
Bak. Bak. Buraya. Buraya da yap Alina. Buraya da yap. Alinacığım. Bir tane yıldızı boyayacağız, tamam mı?
Tamam.
Bununla boyamanı istiyorum. Bir tanesini boyayalım. Hadi bakalım. Bir tanesini. Hadi bunu boya. Bunu boyuyoruz sadece. Sadece bunu boyuyoruz. Şimdi Alinacığım buraya bir tane nesne çizmemiz gerekiyormuş. Sen buraya herhangi bir tane şekil çizebilirsin, tamam mı? Evet, hadi. Anne.
Bebe, bebe, baba, baba, baba.
Ah hadi.
Ya. Evet. Bebe, bebe, bebe.
Buraya, sadece buraya.
Bebe, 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 bebe. Bebe, bebe, bebe.
Hadi bir daha yap. Şuraya da yap.
Hadi. Bebe, bebe.
Ödevlerin bitti mi?
Bitti.
Güzel oldu mu? Beğendin mi? Yarın okula gidecek misin? Bir öpücük yap bakalım. Bay bay.
Baba.
Seni yerim.